Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert yirmi dört yılının değerlendirmesini ve emekçiler adına iki bin yirmi beş yılından beklentilerini düzenledikleri basın toplantısıyla açıkladı. Konuyla ilgili
iki bin yirmi beş yılının ülkemize, milletimize, sağlık ve sosyal hizmet emekçileri başta olmak üzere alın teriyle çoluk çocuğunun rızkını temin eden emekçi kardeşlerimize, başta Gazze olmak üzere dünyanın her yanında zulüm gören, katliamlarla can veren mağdur ve mazlum milletlere huzur, sükunet, barış getirmesini temenni ediyorum. Umarım iki bin yirmi beş yılı çalışma hayatında pek çok sorunu çözecek, emekçi kesime nefes aldırabilecek bir yıl olur. Ve yine umarım ki iki bin yirmi beş yılı siz basın emekçisi kardeşlerimizin de kendi mesleklerini onurluca ifade edecekleri, sıkıntılarının sona ereceği donanımlı, kazanımlı bir yıl olur. Sizler de yakından takip ettiniz. iki bin dört yılı çalışma hayatı ve biz işçiler açısından oldukça zorlu geçen bir yıl oldu. Dünyadaki ve ülkemizdeki ekonomik sıkıntılar, enflasyondaki yüksek artış, satın alma gücünde yaşanan sürekli erozyon, özellikle temel ihtiyaçlarla ilgili dizginlenemeyen fahiş fiyat artışları, aldığımız zamların, yaptığımız sözleşmelerin ömrünü kısalttı. Her seferinde yeniden yeniden mücadelesini verdiğimiz ek protokoller ile kamuda çalışan işçilerin biraz nefes almasını sağlamakla geçen bir yıla daha veda ettik. Hep söylediğimiz gibi çalışma hayatında problemlerin tamamen bitmesini beklemiyoruz. Ama çözüm noktasında sendikalar olarak ortaya koyduğumuz iradenin dikkatle alınmasını ısrarla bekliyoruz. Yeni belirlenen ve işveren hariç kimseyi memnun etmeyen asgari ücret gördük. yirmi iki bin yüz dört lira. Yıllara göre artış oranı kendi içerisinde tutarlı olabilir. Ancak belirlenen asgari ücret geçim ücreti olarak bu enflasyonist ortamda ne yazık ki dizginlenemeyen fahiş fiyatlar karşısında bu kadar yüksek ev kiraları, gıda fiyatları karşısında emeğin hakkını koruyabilecek, refah sağlayabilecek bir artış olmadı.
Hiç beklemediğimiz ve emek dünyasını gerçekten üzen bir artışa son toplantıda bulunan taraflar evet dedi. İşçi kesiminin temsilcilerinin teklifi dahi masada görüşülmedi. Hak İş olarak, Öz Sağlık İş Sendikası olarak komisyonun yapısına hep itiraz ettik. Bu haliyle işçiyi temsil etmiyor dedik. Masanın tarafları el kaldırdığında işçi kaderiyle baş başa bırakılıyor dedik. Fakat komisyonun yapısını tartışsak dahi çıkan sonucun işçi kesimini memnun etmeyeceği önceden belli olsa dahi işçi temsilcileri masada kalmalıydı. Masa terk edilmemeliydi. Ortalama ev kiralarının on beş ila yirmi bin lira olduğu ülkemizde yirmi iki bin yüz görüşmelerden önce işveren kesimi olarak kabul ettiğimiz kamu kurum ve kuruluşlarının işçi hak ve menfaati için kamu çerçeve protokolünün üzerinde bir hak ve kazanım öngörebileceklerini, bunun için sendikalar olarak önümüzün açıldığını düşünüyorduk. Ama artık bu konuda da endişelerimiz var. Protokolün bağlayıcılığı kaldırılınca kimi kurumlarda acaba daha alt seviyede mi toplu sözleşme masaları kurulacak? Şunun bilinmesinde fayda var. Yetkili sendikalar ve konfederasyonumuz Hak İş olarak böyle bir duruma asla izin veremeyiz. Dahası yıllardan beri çözümlenemeyen ve kanuni düzenleme gerektiren bazı konularda kamu çerçeve protokolü masasında çok büyük, çok ısrarlı bir mücadele vereceğiz. altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmündeki kararname ile kadro alan yüz binlerce işçinin uğradığı en temel haksızlık olan tayin meselesinin önünün açılması gibi, görev tanımlarının, meslek kodlarının belirlenmesi gibi, görevde yükselme imkanları gibi. Bakın sendikamız kamunun en büyük işçi sendikasıdır. iki yüz yirmi beş bin sağlık ve sosyal hizmet işçisinin yetkili sendikasıyız. Ailelerimizle birlikte bir milyon kişiye ulaşıyoruz. Hem Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda, hem Sağlık Bakanlığı'nda, hem de yirmi beş üniversite hastanesinde örgütlü, yetkili Türkiye'nin en büyük işçi sendikalarından arasında üçüncü sırada yer almaktayız. Bizim taleplerimizin, moral motivasyonumuzun, geçim şartlarımızın, derdimizin, sıkıntımızın ötelenmesi, çözümsüz bırakılması düşünülebilir mi? Üstelik sağlık gibi, sosyal hizmet gibi büyük fedakarlıklarla çalışan bir iş kolundayız. Sağlık ve sosyal hizmetler iş kolunda çok büyük iki toplu sözleşme masasının tarafıyız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda yirmi üç bin işçi adına bu masa kuruldu ve ilk görüşmeler tamamlandı. Sağlık Bakanlığı'nda hakeza iki yüz on bir bin işçi adına toplu sözleşme süreci başlamak üzere.
Türkiye'nin en büyük üniversitelerinde toplu sözleşme müzakere süreçlerimiz de yine aynı şekilde başlamak üzere. Öz Sağlık İş Sendikası olarak iki yüz yirmi beş bin sağlık ve sosyal hizmet işçisi üyemiz adına bu masalara oturuyoruz. Tabii ki taleplerimiz olacak. Tabii ki kazanılmış haklarımızı daha da iyileştireceğiz. Tabii ki yeni kazanımlar elde etmek için o masalarda fırtına gibi eseceğiz. Biz emekçiyiz, hizmet ediyoruz. Bizler mal üreten, ürün ortaya çıkartan bir fabrikada çalışmıyoruz. Hizmet sektöründe görev yapıyoruz. Sağlık sisteminin yürütülmesi için omurga görevi görüyoruz. Sosyal hizmet sisteminde devletin yüzünü ağartan kesim biziz. Hastaya, yaşlıya, kimsesize, engelliye, devlete emanet edilen yavrumuza biz bakıyoruz. Böylesine fedakarca görev yapan işçilerin taleplerinin bir değil iki kere dinlenilmesi gerekiyor. Kadro verilirken yüz bin işçi kapsam dışı bırakıldı. Hem de haksız yere. Onlar için de bir müjde bekliyoruz. Şu an önümüzde emeklilik sisteminin getirdiği olumsuzluklarla ilgili bir cenaze var. Kamuda çalışan ve emekliliği dolan işçi on dört Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar emeklilik dilekçesi vermezse bağlanacak emekli maaşında maalesef yüzde otuz beşe varan oranla bir hak kaybı yaşayacak kaygısı içerisinde. Konfederasyon olarak çağrıda bulunduk. Emekliliğe hak kazanan kardeşlerimize dedik ki durun bakalım. Belki hükümetimiz bu konuda acil bir düzenleme yapar. Aktif iş gücünü pasife dönüştürecek bir uygulamaya izin vermez dedik. Bekleyin dedik. Ama ne yazık ki herhangi bir düzenleme yapılmadı. Hep birlikte büyük bir hayal kırıklığı yaşadık ve üyelerimiz hak kaybına uğramasın diye kendi ifadelerimizle emekli olun arkadaşlar dedik. İş, iş gücü piyasasında kalacak, fayda sağlayacak arkadaşlarımız hak kaybına uğramasın diye verin dilekçelerinizi dedik. Halbuki beklediğimiz küçük bir düzenlemeydi ama maalesef yapılmadı. Üzüntümüz şu ki kamuda binlerce emekçimiz bu mağduriyeti yaşamamak için emeklilik dilekçesi verdi. Çok büyük bir insan gücü, kurumsal hafıza ve tecrübeli işçi kaybı yaşanacak. Sendika olarak bu konuda da büyük endişe taşıyoruz. Masayı terk etmeden yapılan mücadele her zaman kazandırır. Ama ola ki taleplerimize kulak tıkandı, görmezden gelindi. İşte o zaman emeğin üretimden gelen, hizmetten gelen gücü var.
Örgütlenmiş olmanın bir gücü var. Böyle bir görmezden gelinmesi durumunda ilgili mevzuatta uygun şekilde bunu kullanmaktan da asla kaçınmayacağımızın bilinmesini isteriz. Devletimizi seviyoruz. Hükümetimizin içeride ve dışarıda bu vatan için, bu millet için verdiği mücadeleyi gönülden destekliyoruz. Ama bu mücadelenin bir parçası olduğumuzun da unutulmaması istemiyoruz. Unutulmamasını istemiyoruz. Bu büyük ülkenin nimet külfet dengesinde duracağımız yeri çok iyi biliyoruz. Gelir dağılımında makasın hangi ucunda olduğumuzu da iyi biliyoruz. Enflasyon ile mücadele stratejisinde ülke ekonomisi düze çıksın diye hepimiz destek veriyoruz. Ama bu enflasyonun sebebi biz değiliz. Bu hayat pahalılığının sebebi biz değiliz. Hatta bu durumun sonuçlarını yaşayan direkt bizleriz. Evimize götürdüğümüz ekmekten pay veriyoruz. Çoluk çocuğumuzun rızkından pay veriyoruz bu mücadele için. Ama madem ekonomik politikanın sonuçları görülmeye başlandı, işte o zaman bizlerin oturduğu toplu sözleşme masalarında bunu da görmek, hissetmek, kayıt altına almak istiyoruz. Kamudaki diğer paydaşlar gibi şartlarda eşitlenmek, kazanımlarda eşitlenmek istiyoruz.
Efendim Alanya'da her yerde olmayı sürdürüyoruz. Öz Sağlık İş Genel Merkezi'ndeyiz. Bugün çok önemli bir toplantı gerçekleştirdiler kendileri ve burada yeni yıla ait, iki bin yirmi beş yılına ait çalışanların beklentileri ve e, asgari ücretle ilgili fikirlerini açıkladılar. Yanımızda Genel Başkan Devlet Sert var. Efendim çok önemli bir açıklamada bulundunuz. Gerçekten çalışandan e, işte tayin bekleyeninize kadar, kadrosuzlara kadar. Çok kısa şunu sormak istiyorum. Bu beklentileri geçtiğimiz yıl dile getirmiş miydiniz efendim ayrıca?
Evet, e, malum altı yüz doksan altı e, kanun kararname ile taşeron sistemi üzerinde çalışanların kadroya geçirilmesi e, beraberinde de e, birçok sorunu birlikte e, geçişler oldu. Fakat bu sorunların e, gündeme gelmesi, e, hayata geçirilmesi konusunda da sendikal anlamda gerçekten ciddi bir e, mücadele veriyoruz. Bunların bir tanesi işte zorunlu emeklilik konusu ortadan kaldırıldı. E, şu anda ciddi beklenti içerisinde olan sadece altı yüz doksan altı, e, sadece bizim Sağlık ve Sosyal Hizmet Bakanlığı'nda değil, e, tüm bakanlıkları ilgilendiren tayin konusu, becaiş konusu. Becaiş'te kısmen bir uygulama yapılıyor ama tayin konusu ciddi manada bir sorun. Bunu her platformda gündeme getirmeye çalışıyoruz. Sendikamızın açılışına gelen Çalışma Bakanımız olsun, Çalışma Komisyon Başkanımız mevcut üyeleriyle birlikte olsun, bunu kendilerine ifade ederek bir dosya takdim ettik, sorunlarımızı ilettik. Aslında altı yüz doksan altının içerisinde sadece bir ibarenin değişmesi, oradaki meslek kodlarının değiştirilmesi, görevde yükselme, tayin becaiş konusu, tüm bunlar ortadan otomatik olarak kalkacak. Bunun çözümleneceğine inanıyorum.
E, aldığımız sözler, çalışma yapıldığını söylediler. Dolayısıyla sendikal anlamda bunun takipçisi olacağız. Ve bu yıl içerisinde inşallah bunu bir çözüme kavuşturmamız gerekiyor. E, ben basın toplantısında da söyledim. Bunu bir bir Mayıs'a kadar size bir süre verelim. Bu süre içerisinde e, bu sorunu bu müjde olarak e, çalışan kesime verin dedim. İnşallah bir çözüm yolu buluruz diye umut ediyoruz. Diğer taraftan hem asgari ücret olsun, vergi oranlarının sabitlenmesi konusunda olsun, hem HAK-İŞ olarak hem Öz Sağlık olarak e, bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çalışma hayatında ne kadar sorun varsa sendika olarak bunun mücadelesini hem geçen yıllardan hem bu yıl, bu yıl içerisinde de vermeye devam edeceğiz.
Efendim tabii en geniş çalışan, yani işçi anlamında bir sendika, yetkili sendika olarak sizleri geçtiğimiz yılki çalışmalarınızda anımsıyoruz. Şimdi bu iki bin yirmi beş yılında e, tabii size katılanlar da var, hizmet sektöründe eksilenler de var, emekli ayrılacak olanlar da var. Üyelere yönelik bir mesaj vermek isterseniz e, nasıl özetlersiniz, nasıl bir mesaj verirsiniz?
Ama bizim üyelerimiz genelde kamuda çalışan e, işçi arkadaşlarımız, özel sektörde pek nadir çalışanlar var. E, ama hiçbir zaman biz şeyimizi yitirmedik. E, iki bin yirmi beş yılının elbette ki bu ekonomik şartlarda süreç ne kadar zor olsa dahi bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi e, bilmelerini istiyoruz. Bunu her platformda da söylüyoruz. Beklentiler de o yönde. Üyelerimizin beklentileri gerçekten bizden, kamuoyundan, çalışma hayatından, özellikle Öz Sağlık Sendikası'nın bu gücünden, çalışma hayatına yön verecek anlayışından beklentisi olanlar çok. Bunu da inşallah bu yıl içerisinde e, gerekli adımlar atılarak e, çalışanlarımızın, üyelerimizin rahat edeceği bir yıl olma dileğiyle de arkadaşlarımıza da selamlarımızı iletelim.
Son sorum şu olsun, kadro bekleyen yüz bine yakın e, çalışanımız var değil mi efendim?
Evet, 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 evet.
Onlara bir müjde verme imkanınız var mı?
Evet, şöyle, e, bu konuyla ilgili her platformda biz e, bakanlıklar nezdinde görüşüyoruz. Gerek konfederasyon başkanımız olsun, gerekse bizler olsun. Bu mücadeleyi her defasında da gündemde tutmaya, taze tutmaya çalışıyoruz. Tabii arkadaşlarımızın da yine e, sosyal medya üzerinden olsun, işte mail üzerinden olsun sendikamıza ulaşmaya çalışıyorlar. Bizim iş kolunda olsun olmasın ama e, emek mücadelesi veren her sendika bu konuyu el atması gerektiğine inanıyorum. Sadece bu iş Öz Sağlık Sendikası'yla da bitmez. Hem konfederasyon olarak hem diğer konfederasyonlar, sendikalar olarak bu işe el atarsak Allah'ın izniyle de e, bu arkadaşlarımız da kadroya sahip olmuş olurlar. Bunu devamlı gündemde tutmak lazım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkan Devlet Sert'e.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bugün Öz Sağlık İş Genel Merkezi'ndeydik. Ee, efendim, ayrıntılar şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.